Sabır Aydın'ım. Hayreddin kitabı alıp gelecek inşallah.
Ne kadar yolumuz kaldı?
Fazla değil.
Atı biraz dinlendirmemiz gerekmekte.
Susamışsındır. Ne yapıyorsun?
Benden evvel onun serinleme ihtiyacı var.
Sen hep böyle misindir?
Nasıl?
Kendinden evvel başkalarının üzüntüsüne dertleniyorsun. Bu bir at olsa bile.
Allah bize en büyük lütuf olarak Müslümanlığı bahşetti. Biz insanlığımızı İslamiyet'ten öğrendik. Öğrenmeye de devam etmekteyiz.
Keşke senin gibi olabilsem. Ama maalesef mizacım izin vermiyor.
İzin vermese peşimden Siena'ya kadar gelmezdin.
Söyledim ya, bir iş anlaşması için Salim beni ailesiyle buluşacaktım.
Umumiyetle pek iyi yalan söylersin Luna. Lakin ne vakit karşında bir üçkağıt çevirmeye kalkışsan burnunun ucu kızarmakta. Tıpkı şimdi olduğu gibi.
Alakası yok. Soğuk diye.
Hı.
Burnum soğukta hep kızarır.
Muziplikte oğlum gibisin.
Senin oğlun mu var?
Var. on beş yaşında bir delikanlı.
Hiç bahsetmemiştin. Aranız pek iyi değil galiba.
Bilakis burnumda tütmekte. Abim Oruç Hakk'ın rahmetine kavuştuktan sonra bu dünyada canımdan öte can yok diye düşünmüştüm. Meğer varmış. Adı da evlatmış.